Merhaba sevgili KitapAndKitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz Masallarla Karakter Eğitimi serisi toplam yedi ciltli kitaptan oluşuyor. Mini boyda, e, ve içerisinde her bir kitabın içerisinde on tane hikaye var. üç yüz yirmi sayfa civarlarındalar. Baskısı, kalitesi çok çok güzel. Elimizden biraz da büyük, çok da minik değil. İçerisindeki puntolarda birinci, ikinci sınıfa çok uygun. beş ve altı yaşta anne babalarından, ebeveynlerinden, büyüklerinden dinleyebilirler. Her hikayede ayrı bir değer var. Her kitabın arkasında minik bir sözlük kısmı da var. E, masal treni çuf çuf, deniz altından masallar cup cup, masal otobüsü düt düt, e, serinin en sevilen kitaplarından bir tanesi. Pu-, e, masal balonu puf puf, e, pufuduk masallar pof pof, masal roketi, e, gerçekten çok iyi bir, e, hikaye serisi. En son masal topu zıp zıpla son bulmuştu. İnşallah devamları da gelir. Şu anda yedi kitaptan oluşuyor. Bunların haricinde bir de aynı boyda Nasrettin Hoca ve Keloğlan olan iki ayrı kitap da var ama bu setimize dahil değiller. Nasıl sipariş verebiliriz? kitap en kitap nokta com'dan siparişimizi kolaylıkla oluşturabiliriz. WhatsApp sipariş hattımız beş yüz kırk bir beş yüz elli iki elli iki yetmiş dörtten sipariş verebiliriz. kitap en kitap nokta com'dan kredi kartı, havale veya kapıda ödeme seçerek siz de siparişinizi tamamlayabilirsiniz. Sepette hediye kitap da ekleyebilirsiniz. Ee, başka tanıtımlarda buluşmak üzere, teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.